Merhaba, Torappu oyunu 7-99 yaş aralığında iki oyuncu ile oynanan bir zeka oyunudur. Torappu oyunu, dikkat ve konsantrasyon, mantık yürütme, sıralı düşünme, stratejik düşünme, sosyal ve duygusal beceri alanlarının gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde bir adet oyun platformu, birer tanesi yedek olmak üzere 15 tane mavi, 15 adet de kırmızı pul bulunmaktadır. Oyun platformunu ve pulları oyuncuların ortasına yerleştirin. Ardından kura ile renkleri ve kimin başlayacağını belirleyin. Maviyi seçiyorum. Torappu oyununda amaç, platform üzerinde kendi renginde pullar ile yatay, dikey veya çapraz şekilde beşli dizi oluşturmaktır. Oyuncular sırayla platforma kendi rengindeki bir pulu istediği alana yerleştirir ve sıra rakibe geçer. Oyunculardan biri beşli oluşturana kadar veya oyuncuların elindeki tüm pulları platforma yerleştirene kadar oyun bu şekilde devam eder. Eğer oyuncuların ellerindeki pullar bitmesine rağmen herhangi bir oyuncu beşli dizi oluşturamamışsa, sırası gelen oyuncu platformun üzerindeki pulların sırayla yatay, dikey veya çapraz şekilde boş olan kareleri hareket ettirebilir. Oyunculardan biri beşli dizi oluşturana kadar oyun devam eder. Oyuncular rakip pulları tuzağa düşürerek oyun dışına çıkartabilir. Oyunda 3 farklı tuzak kuralı bulunmaktadır. Birinci kural, orta alanda tuzak. Hamle sırası gelen oyuncu yerleştirdiği veya hareket ettirdiği bir pul ile rakibin sağını, solunu, altını ve üstünü kendi pulları ile kapatırsa ortada kalan rakip pul tuzağa düşmüş olur ve oyun dışına çıkartılır. İkinci kural, yan alanda tuzak. Hamle sırası gelen oyuncu yerleştirdiği veya hareket ettirdiği bir pul ile rakibin çaprazı haricindeki 3 yönünü de kendi pulları ile kapatırsa rakip pul tuzağa düşmüş olur ve oyun dışına çıkartılır. Üçüncü kural, köşede tuzak. Hamle sırası gelen oyuncu yerleştirdiği veya hareket ettirdiği bir pul ile oyunun dört köşesinden birinde bulunan rakip pulun etrafını tamamen kapatırsa rakip pul tuzağa düşmüş olur ve oyun dışına çıkartılır. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Yapılan bir tuzağın geçerli olması için tuzak durumunu oluşturan en son hamleyi tuzağa düşüren oyuncunun yapması gerekmektedir. Tuzağa düşürülen bir taş oyun dışına çıkartılır ve bir daha oyuna dahil olamaz. Bir oyuncunun pulu tuzağa düşürüldüğünde bir tur boyunca tuzağa düştüğü alana pul koyamaz.
Oyunculardan birinin 5'ten az pulu kaldıysa oyun sona erer ve oyuncu oyunu kaybeder. Oyunculardan birinin pullarını hareket ettirebileceği boş bir alan yoksa oyun sona erer ve oyuncu oyunu kaybeder. Torappu, zekayı görünür kılar.